Allah Allah ya.
Kim benim koyacak?
Ah!
Erdem Efe.
Ne?
Gelir misin?
İçim var içim.
Hadi babaanneciğim, ben seni bekliyorum ama.
İçim var babaanne.
Ne?
İşim var.
Bir gelir misin?
Hayır, içim var.
Anam boşmuş ya lan.
Allah Allah.
Koş koş.
Babaanne içim var.
Gel burada yap işini gel.
Ya kimse yok eyvah.
Hayır.
Gel dedim sana.
Hayır.
Hadi seni bekliyorum ben.
Hadi ya. Of be ya.
Bak burada ne var bak.
Ne?
Bak burada ne var. Koş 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 koş. Bak şunun altında ne var bir gel.
İçim var babaanne.
Gel bak baban telefonunu verecek senin gel.
Ya kim alacağım ben onu ya?
Anneanne yok.
Gel dedim.
Hayır.
Gitti öldü.
Ne?
Ama onu da öldürme oğlum.
Babaanne.
Efendim.
Benim
Evet.
gidiyor.
Tamam gel.
Ay diyeceğim.
Hadi lan.
Bir gelir misin?
Hadi lan.
<laughs> Ömrümden ömür gitti arasını zaten. <laughs>
Allah Allah.
Ne yapalım ya ne yapalım?
İşte.
Bir enerji lazım.
Onları gerdirler böyle.
Bir.
He?
Gerdirler böyle.
Oyuncağımı alacağım.
Yok aynı da.
Vay arkadaşlar.
Ayağım titredi buraya girdi.
Ne yapacaksın işte 78 yaşındaki kalecilerle oynuyor.
Gel buraya. <laughs> O ne babaanne? Ay ne...
Ay ay.
Aa, sen oyuncak mı oldun yoksa?
Ay ay.
Ben seni göremiyorum.
Baba.
Göremiyorum ben seni.
Ay merhaba.
Aa, merhaba merhaba.
Ah.
Aa. <laughs> Ay çok korktum, çok korktum.
Ne yapıyorsun lan? Uf be.
Ya.
<laughs> Hadi bu atak bir de gol olsun.
Aa.
İki.
Aha olur.
<laughs>
Olur. Çok çok.
Dadayım.
Ay benim kuzum benim, küçücük kuzum benim.
Allah
Gol! <laughs> Gol!
Allah. Ya inanılır gibi değil ya. Vallahi billahi ya. Böyle bir şey yok ya. Hakikaten inanılır gibi değil ya.
Aha lan ben de o top.
<laughs>
Babaanne.
Efendim canım.
Dada.
Getir bakayım onu, göreyim azıcık.
Kaç yani.
Getirir misin Erdem? Getir babaanne de oyna. Aa, au. <laughs>
Güzel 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 güzel.
Erdem Efe seni görüyorum buradan ben. Erdem Efe.
Aha.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. İyi bakalım Hakan.
Ağır olun azıcık.
İyi bakalım. Ballarım ne kadar iyi.
Gol kaçırıyoruz anne, olacak o kadar.
Hadi gidelim Erdem Efe.
Güzel bakalım hayırlısı.
Hadi gidelim gel.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Ay.
Hadi.
Ay.
Gel dedim.
İyi bakalım, hayırlısı bakalım ne olur.
Ay. Ay.
Ulan orada Garcia olsaydı çok güzel vurdu Garcia ya. Allah.
Evet.
Versene oğlum.
Dada. Dada.
Ha vurdum.
Dada. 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 Stop. Stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Lan girsene kaleye artık ya.
Yeah. Yeah. Dot.
Gel gel buraya. Salak gel.
Dada.
Kaç kaç kaç.
Dudu. Dada.
Aferin oğlum.
Gördüm.
Dada.
Seni gördüm ben orada.
Ya geri kaçıyor. Mala bak ya.
Gördüm seni orada ben.
Dudu.
Gördüm.
Dudu.
Gördüm babaannem.
Dada.
Ya.
Adam
Oo, gol.
Çekmesin.
Gördüm ben seni Erdem Efe.
Küfürler gitti zaten. Neyim
Gördüm.
Bye bye.
Bay bay.
Dudu.
Gördüm seni ben orada.
Dada. Tita.
Babaannem. Babaanneciğim.
Dada.
Gel bak ben sana ne soracağım.
Ne?
Gel be.
Hayır.
Bir gel. Sen babaanneyi ne kadar seviyorsun?
Cücücük.
Ha.
Cücücük bye bye.
Kaç yaşındasın sen?
Dada.
Gel bir yanıma gel.
Of be atamadım ya.
3 yaşındayım.
Kaç yaşındasın?
3 yaşındayım.
Babaanneyi ne kadar seviyorsun?
Aa bak.
Ne kadar sev... Aa, 3 yaşındasın sen.
Evet bak.
Ay, 3 yaşındasın.
İlk defa bu kadar baskı oynuyorum var ya.
3'ü gösterdin. 3.
Saçma sapan kornerler
Oldu.
3 yaşındasın.
Ne korneri la? 2 saattir.
Peki babaanneyi ne kadar seviyorsun?
Kornerler oğlum, 2 saat kornerlerde salak salak şey yapıyorsun. Al.
Göster bakayım bir.
Kaleci vuruyor, oradan giriyor.
Babaanneyi ne kadar seviyorsun? Erdem Efe. Erdem Efe. Babaanneyi ne kadar seviyorsun kuzum?
Hadi ya.
Öyle öyle maç bitti ya.
Bye bye.
İlk yarı bitti be.
Hani birkaç yaşındasın göster bana.
Maç mı bitti, ilk yarı mı bitti?
3 yaşındayım.
Evet.
3 yaşındasın.
Oha, sola iyi bak.
3.
Ah, ah.
Aferin babaannem.
Sola iyi bak.
Sen de sonuca iyi bak.
Ay.
Tamam, sonuca bakarım ben, sen sola iyi bak.
Dedeyi ne kadar seviyorsun?
Oğlum kornerlerden çıkamaz salak salak.
Dedeyi ne kadar seviyorsun?
Atletik Bilbao'yla ilk defa böyle yaptım.
Cücücük.
Babaanneyi?
Cücücük.
Küçücük. Bak bu kadar. Küçücük.
Cücücük.
Kocaman.
Da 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 da.
Küçücük. Kocaman.
Do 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 do.
<laughs>
Do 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 do.
Küçücük. Bu kadar mı?
Annem yaptırma anne.
Ha?
Ay do.